Başlarında. Üzerinden 2 hafta geçmedi. Gazeteci bir meslektaşımız koşa koşa gitti. Bir tane CIA'ya bağlı bir eski sözde MİT'ten emekli, CIA'dan emekli olmamış bir adam var, Mehmet Eymür. Onunla röportaj yapmaya gitti.
O bugünü anlattı.
O da dedi ki siyasi cinayetler işlenebilir dedi. Tarih 18 Mayıs. Sözcü gazetesinde yayınladı arkadaşımız bu röportajı. Şimdi benim merak ettiğim nokta şu. Bu mafya YouTuber'ı bir şeyler anlatıyor. Niye bu adama soruyorsunuz koşa koşa? Yani bu adamın esbabı mucibesi nedir? Başka kimse yok mu? Neden buna gittiniz? Velev ki gittiniz. Adam da dedi ki, kendisi bu arada Mehmet Eymür anılarında, kendi yazdıklarında ben operasyon elemanıyım diyor. Yani kendisi diyor ki ben bir operasyon, şurada operasyon yaptım, burada operasyon yaptım, şu tip provokasyonları yaptım diyen bir kişi bu kişi zaten. Gittiniz onunla röportaj yaptınız. Tamam, bir şey merak etmişsiniz. O da demiş ki efendim siyasi cinayetler olacak.
O ayrıntıyı da versenize, nereye gittiniz? Nerede o yaşıyor?
Telefonla yapılmış da tabii Amerika'da bir yaşadığı bir kasaba var, bir ilçe.
Yani hayır, Amerika. Evet.
Orası zaten CIA'nın önemli adamlarının cirit attığı yer. Yani CIA'nın korumasına giren kişilerin yerleştiği bir lüks kasaba Washington yakınlarında. Orada yaşıyor bu adam. Oradan operasyonlara devam ediyor. Bu gazeteci meslektaşımız bu kişiye sorular soruyor. Sanki çok önemliymiş gibi onun fikri. Yani ne alaka değil mi? 15 bin kilometre ötede yaşayan adam buradaki bir eski mafya şeyini ya da bir mafya elebaşının anlattıklarıyla ilgili fikir, onun fikrini merak ediyor arkadaşımız. Çok okunan, çok meşhur bir gazeteci arkadaşımız. Sözcü'de çok okunan bir köşesi var. Oraya da yazıyor. Şunu da yazıyor yani. Bu adam demiş ki siyasi cinayetler olacak. Onu da oraya yazıyor atmalı gibi. Siyasi cinayetler olacak diyor. Şimdi şunu, yani bu arada bu olay, bu işte bu mafya elebaşının bir ya da iki videosu çıktıktan sonra olan bir şey. Yani siyasi cinayetleri anıştıracak bir şey yok o videolarda. İşte para pul diyor, yok uyuşturucu diyor, bazı iftiralar, bilmem dedikodular falan böyle şeyler. Yatak odası dedikoduları falan. Siyasi cinayete nereden çıkabiliyorsunuz orada? Adam falcı gibi küresine bakıyor, CIA küresine bakıyor. Efendim buradan diyor siyasi cinayetler olacak. Bizim arkadaşımız da onu yazıyor. Bakın Kemal Bey onu söylüyor. Can mal güvenliği yok diyor. Bu arkadaş bu röportajı yapıyor. Bir de evvelki programda konuştuk. Ahmet Şık devleti yıkın, devletiniz katildir diyor, değil mi?
Evet, katil devlet diyor.
Şimdi birleştirin bunları.
Çocuk katildir diyor.
Bu olay şunun için yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne katil denmesi için yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti katil devlettir denilmesi için yapıldı. Daha bizim ne olduğundan haberimiz yok. Yıldırım hızıyla bu katil zanlısının sorgusu yapılmış. Çarşaf çarşaf ifadeleri sızdırılmış. Nereye? Hangi kurum yayınladı? Deutsche Welle. Deutsche Welle Alman hükümetine bağlı olan yayın kuruluşu. Herhangi bir Türk gazetesi bile yayınlamıyor. Ya sizin nasıl bir haber alma ağınız var? Devletin içindeki gladio artıkları temizlenmelidir.
Bizim beceriksizliğimiz.
Şimdi bu ayrı bir konu Turgay Güler.
Latife yapıyorum, anla onu.
Bu oradan bir şey de çıkarabiliriz belki ama gerçekten şunu merak ediyorum. Yani bu Bu kadar hızlı nasıl bu ifade alınıyor ve kimsenin erişemediği bir tutanak nasıl hemen servis ediliyor? Üstelik bir Alman yayın kuruluşuna. Alman yayın kuruluşuna. Tekrar altını çiziyorum. Alman devlet yayın kuruluşuna.
Bu böyle midir gerçekten?
Evet, Deutsche Welle yayınladı.
Yani eğer bu böyleyse, yani emniyetteki ifade tutanağı değil mi?
Emniyetteki ifade tutanağı nasıl sızar dışarı? Yani bunu kim erişebilir buna efendim? Ya polis erişir ya savcı erişir değil mi? Başka kimse erişemez buna. Üstelik yani bu kadar sıcak bir haldeyken yani o soruşturmaya hiçbir gazeteci erişemez. Bizim oralara erişim hakkımız yok.
O zaman bir soruşturma açılması gerekir.
Aynen öyle.
Adalet Bakanlığı da, İçişleri Bakanlığı da bir soruşturma açması gerekir.
Devletin tabii soruşturma açılması lazım. O soruşturmanın ucu bu tetiği çektiren, bu kızcağızın kanına girenler kimse,
Oraya kadar gidebilir.
asıl katil kimse oraya kadar gider ve çok sürpriz şeyler çıkabilir karşımıza. Onun için o ipin ucu çekilmelidir. O ipin ucundan acaba neler gelecek? Onun için söylüyoruz bu Gladio temizlenmelidir. Devletin içinde Gladio'nun artıkları var. Yani ben Gladio diyorum işte FETÖ anlayın siz onu ya. FETÖ yani çeşitli örgütler. Yani bu istihbarat teşkilatlarının kullandığı örgütler. Çünkü şimdi hani Hasan Bey söyledi, siz söylediniz, Emin Pazarcı söyledi. Ya zaten Türkiye'yi karıştırmak için yapılan hamleler bunlar. Yani bizim aşımıza, ekmeğimize kan doğramak için yapılan hamleler. Biz şunu konuşmuyoruz ki. Ya hangi partide, hangi dernekte, hangi örgütte, efendim hangi bahçede, hangi sokakta olduğunun bir önemi yok. Sivil bir yurttaşa kimse silah doğrultamaz. Bırakın öldürmeyi, bırakın öldürmeyi kimse bir fiske atamaz yani.
Nokta.
Böyle bir şeye kimsenin hakkı yok. Böyle bir şey olamaz.
Ama şimdi bu katile ve arkasındakilere ve hedeflenene nasıl hizmet ediliyor? İşte zehirli bir dil kullandınız, sert bir dil kullandınız, ayrıştırıcı bir dil kullandınız. HDP'yi PKK gibi gösterdiniz, bilmem ne yaptınız. Diyarbakır anaları HDP'nin önüne gönderdiniz. Aha olacağı da buydu. Aa, işte bunu diyenler bu organizasyonun bir parçasıdır.
Kesinlikle öyledir. Bakın Turgay Güler. Bu katil böyle hani ülkücü işareti falan yapmış ya. İşaretin önemi yok. Bu katilin alnının çatında PKK yazıyor.
Evet.
Çünkü bakın Türkiye'de en çok Kürdü öldüren örgüt PKK'dır. PKK'dan daha çok Kürt öldüren bir örgüt yok Türkiye'de.
Yok, doğru.
Bu kızcağız da bilmiyorum yani ben etnik şeyini falan bilemem. Velev ki yani Kürt Türk fark etmez yani hani Kürt Partisi deniyor öyle söylüyorlar. Türkiye'de en çok genç kadın öldüren örgüt de PKK'dır. Türkiye'de en çok genç erkek öldüren örgüt de PKK'dır. Türkiye'de en çok devrimci öldüren örgüt de PKK'dır.
Çocuk, bebek.
En çok bebek, en çok milliyetçi, en çok kadın, ya ne sayarsanız sayın.
Ama HDP'den seçilmiş Ahmet Şık katil devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti katildir ve yıkılmalıdır diyor.
Hiç işte Ahmet Şık gibi Tırnak için artık ne diyeyim aymazları ya da kasıtlı hareket edenleri, yani Almanya'nın sözcülerini haklı çıkarmak için yapılan bir iş. Onun için de Alman yayın kuruluşlarında haberlerin çatır çatır çıkmasına şaşırmıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ne katil devlet demek için yapılıyor bu. Onun için burada şunu söylemek isterim ben. Yani özellikle muhalif yayınlardaki arkadaşlarımızı sorumluluğa davet ediyorum. Sorumluluğa davet ediyorum. Eğer cebinizde Alman devletinin basın kartı kokartı yoksa, cebinizde Amerikan devletinin basın kartı kokartı yoksa, sağcı olun, solcu olun, muhalif olun, AK Partili şucu bucu bilmem neci olun, Türkiye Cumhuriyeti'nin gazetecisiyseniz, televizyoncusuysanız sorumlu davranın lütfen. Sorumlu davranın. Bu tip provokasyonları ateşleyecek, bunlara hizmet edecek hareketler yapmayın. Bir, bunu söylemek istiyorum. İki, siyasetçileri aynı şekilde ikaz etmek istiyorum. Üç, halkımızla ilgili ben biraz Emin Bey gibi düşünüyorum Hasan Bey'den ziyade. Aydınlar bizde geride kalırlar. Halk daha ferasetlidir. Görür yani, halk bu tuzağa düşmez. Ben onda şeyim, eminim yani, halk bu tuzağa düşmez. Fakat yazıp çizen takım, aydın takım, bir de yani siyaseten bu işten nemalanmak isteyenler var. Hemen ortalara çıktılar. Ya şimdi şuna çok bir şey demiyorum. Bakın HDP örgütüne bir saldırı olmuş. HDP örgütünden bazı açıklamalar geliyor. Ne yapsınlar? Yani susacak halleri yok da bir şey.
Yok.
Bir de işlerine yarayacak işte konuşacaklar.
İşlerine yarayacak şekilde konuşacaklar.
Zaten onların vaziyeti belli, ne olduğu belli.
Bunu malzeme yapacaklar.
Ben özellikle siyasetçi falan derken onları siyasetçiden saymıyorum zaten.
Bayrak.
Yani bu çocuğun günahı onların da boynundadır. CHP'yi söylüyorum, İYİ Parti'yi, Saadet Partisi'ni, yani muhalefet etmek adına bu işi istismar etmesinler lütfen. Yani bunun aydınlatılması için üstüne gitsinler. Hep beraber Türk milleti bunu aydınlatsın. Bu devlet bunu ortaya çıkarsın. Buna müsaade etsinler.
Şimdi çok kriminal bir şey söyleyeceğim size. O da şu. Bak burası o kadar mühim ki bunu herkes duymalı ve bu dilden geri adım yok yani. Ancak ve ancak HDP çıkar der ki PKK bir terör örgütüdür. Alçak bir terör örgütüdür. Eli kanlı bir terör örgütüdür. Dedi mi? Demedi. PKK sizi tükürüğüyle boğar dediler bize. Sırtımızı PKK'ya, PYD'ye, PYC'ye bilmem neye yasladık dediler. Biz daha Abdullah Öcalan'ın, Apo'nun heykelini dikeceğiz dediler. PKK'ya yardım yataklıkta bulundular. İl ve ilçe teşkilatları, asker alma teşkilatı gibi PKK terör örgütüne eleman terörist sağladılar. Annelerin çocuklarını koyunlarından alıp dağa terörist olarak kaçırıp götürdüler.
PKK'nın verdiği listelerle milletvekili, belediye başkanı, meclis üyesi, il başkanı, ilçe başkanı yapıldılar. PKK'nın verdiği listeyle bunlar oldu.
Mahkeme kurdular Turgay Bey.
18 yaşında dağdan gelen çocuk teröristler diyelim onlara. Diyarbakır belediye binasının bodrum katında ne Osman Baydemir'i
Baydemir.
Baydemir.
sorguladılar, tokatladılar. Ben demiyorum.
Mahkeme kurdular. Mahkeme kurdular.
Mahkeme kurulu. Ben demiyorum. HDP eşittir PKK'dır. Kendileri de kabul ediyor. Bunlar biri dağdaki silahlı gücü, öbürü de şehirdeki sözcüsü. Ayşenur Aslan da diyor. Ey CHP'liler, sizin de arkanızda HDP'nin olduğu gibi PKK gibi bir silahlı gücünüz olması gerekir diyor.
Silahlı güç olsun diye.
Şimdi bunları koyduk. Bu hakikatten yola çıkıp bir şey söyleyeceğim. Bu katil, İzmir'de sahneye çıkan katilin için diyorlar ki, katil için. Bakın herkes buraya çok dikkat etsin. Can alıcı nokta burası. Bu katil için işte Emin Pazarcı'nın da işaret ettiği gibi koca koca televizyonlarda, koca koca sözüm ona aydınlar, yazarlar, çizerler, siyasetçiler diyorlar ki bu katilin suçu yok. Kimin var? HDP PKK'dır diyen, HDP'yi PKK ile bir tutanların suçu var diyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.